Teknemizi hazırladık. Şimdi denize çıkacağız. İlk hazırlık aşamayı bir önceki videoda göstermiştim size. Denize çıkmadan önce ekibinizden yardım isteyecekseniz ekibe halatları en azından nasıl atması gerektiğini, nasıl bağlaması yani voltalaması gerektiğini gösterin lütfen. Çünkü yanaşırken hızlı olmamız gereken bir durum. Bu hızlı olmamız gereken kısımda ekibe göstermekle eğer zaman kaybedersek halatı bağlayamayabiliriz. Sizin dümende olmanız lazım. Gazlı olmanız lazım. Rüzgar bir tarafa doğru itiyor. Ekibiniz bir şeyler yapıyor. Parmağını araya sıkıştırabiliyor. O yüzden kaptan olarak sizin bütün ön hazırlığınızı yapmış olmanız lazım. Ekibin bilinçli olması gerekiyor. Geziye bile çıkmış olsanız veya bilmiyorlarsa da en azından bir düğüm atmayı, tabii ki de izbarço camadan kazık dediğimiz düğümleri değil, voltalamayı koç boynuzuna göstermiş olun lütfen. Şimdi bu koç boynuzuna voltalamayı farklı videolarda farklı şekillerde göstereceklerdir. Ben nasıl kullanıyorum onu göstermek istiyorum. Bunun bence hepsinin artıları var kendine göre ve eksileri var. Benim kullandığımda kafamın rahat ettiği. Zaten kafanız nerede rahat ise, hangi düğüm tarzında gece evinizde rahat yatarken teknenizde bir şey olmayacağını düşünüyorsanız doğrudur. Ve açarken de benzer şekilde sıkıntı olmayacağına inanıyorsanız yine doğrudur. Bakın bizim halatımız ucu kıyıya bağlı, diğer ucu size geliyor ve bağlıyorsunuz. Yani volta atıyorsunuz. Eğer özellikle güneydeyseniz bazı teknelerde doblin dediğimiz tarzda halatlar vardır. Yani halatın bir ucu koç boynuzuna bağlı, diğer halatın devamı bedeni kıyıdaki koç boynuzundan geçip tekrar buraya geliyor. Dolayısıyla bütün halatı siz tekneye alabiliyorsunuz. Ama marinadayken biz rahat bir şekilde çıkalım, girelim ve kendi yerimiz çıktıktan sonra akşam geleceğimiz yer burası olduğu için tek bir halat kullanıyoruz ve böylelikle rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Şimdi bu halatı çözerken bakın halat böyle bağlı, kilidi var. Bu kilidi geriye ittiğinizde açıldı. Çözdüm. Sonra bu kilidi geriye attığınızda yine çözdüm. Ve 8'de sizi tutuyor bu halatımız. Boşlamam gerektiğinde rahat rahat boşlayabilirim veya bir boynuzdan çıkartıp gidebilir böyle. İstediğim gibi mesafe verebilirim. Yalnız bu halatı eğer çok geriye doğru, bakın bayağı geriye doğru çekerseniz kurtulur ve elinizde tutamayabilirsiniz. Peki halatı kıyıdan aldık ve bu halatı bağlayacağız. Yani volta atacağız. Nasıl atıyoruz? Öncelikle halatın geliş yönünden, bakın buradaki punterlerin arasından geliyor. Tellerin üstünden gelmiyor. Dolayısıyla siz dışarıdan halatı aldığınızda bu koç boynuzuna geliş açısından geçirdik ve dıştaki boynuza yönlendirerek halatı çekiyorsunuz. Eğer şöyle çekmeye çalışırsanız bakın çıkıyor. Olmaz.
Dıştaki uzak boynuzdan çektik. Sonrasında halatı düğüm atacaksınız, voltalayacaksanız bazıları şöyle gösterebilir. Yanlış diye bir şey yok bence. Bir tane sıfırladınız. Bakın sıfır oldu. Sonra avucunuzun aynasıyla bastık. Koç boynuzundan geçirdik ve diğerini de kilitledik diğer boynuzda. Kilit de şöyle. Halatı aldınız. Halatın bedeni sizin tarafınızda. Yan yana getirdik. Kendinize doğru çevirdiğinizde bakın kilit oldu. Ve geçirip çektiğinizde böyle bırakabilirsiniz. Bu bir yöntemdir. Ben nasıl yapıyorum ama arkadaşlar? Halatı aldık. Koç boynuzundan geçirdik uzak taraftan. Çektik. Elimin aynasını bastım. Bir boynuzdan geçirdim. Bu artık zaten tutuyor. Sonra yine elimin aynasını bastım. Diğer boynuzdan getirdim. Buna 8 yapmak diyoruz. Zaten 8'e benzedi. Sırayla gidiyoruz. Hangi boynuzdaysa bir sonraki boynuzdan geçireceğiz. En son 8 buradan geliyor bakın. Demek ki sırada bu boynuz var. Halatın bedeni sizin tarafınızda. Yan yana getirdik. Kendime çevirdim. Boynuzdan geçirdim, çektim. Halatın bedeni sizin tarafınızda. Yan yana getirip kendime doğru çevirdim, çektim. Artık bu rahat bir şekilde bağlı, bir daha çözülmeyecektir. Ve ben bu halatı bu şekilde bağlıyorum. Önce bir 8, sonrasında 2 tane kilit atıyorum. Kafamız rahat olsun. Bunu çıkmadan önce eğer ekibinize gösterirseniz çok rahat edersiniz. Şimdilik kalsın. Evet, rüzgar nereden geliyor? Önemli olan bu. Her zaman her çıkış ezbere değil, rüzgara göre yapılır. Rüzgarın nereden geldiğine bakmamız gerekiyor. Burada arka tarafta elektroniklerimiz var veya direğin tepesinde rüzgar gülümüz mevcut. Direğin tepesindeki rüzgar gülünü görebiliyor muyuz Alican? Belki yakınlaştırınca görebiliyor muyuz? Tamam. Şu anda tam kafadan geliyor rüzgarımız. Kafadan geliyor. Elektroniklerden de baktım. Yani kafadan geliyorsa bizi öndeki tonoz tutuyor şu anda geriye doğru gitmemizi. Önce tonozu bir çözmemiz lazım ki tekne ileriye gittiği zaman altta salmamız veya palamız veya pervanemiz takılmasın. Kafadan geliyorsa eğer rüzgar. Çözdüğümüz zaman ne olacak? Bu tekne geriye doğru gidecek ve çarpacak. Çarpmasını engellemek için de ileri vitese takıyorum. Şu anda tekne ileriye gitmeye çalışıyor ama arka koltuk halatları bağlı olduğu için ileriye gidemiyor bu tekne. Tonozu çözüp böyle durabiliriz. Eğer rüzgar bordadan, yani teknenin yan tarafından, örneğin sancak bordadan geliyor olsa idi, ilk önce iskele koltuk halatını çözecektik. Yani rüzgar altı koltuk halatını çözecektik. Çünkü bu bizi tutmuyor olacaktı. Sonra Tonozu çözecektik. Tonozu çözmeden önce ileri vitese yine takacağız. Aynı mantık geçerli şimdi yaptığımızda. Böylelikle tonozu çözdüğümüzde tekne geriye ve yana doğru kayması engellenecek. Tek köşeden tutarak bizi rüzgar üstüne doğru tekne çektirecektir. Gerekirse rüzgar çok yandan esiyorsa biraz daha gaz verebiliriz. Gerekirse daha fazla esip hala gidemiyorsak, yandan rüzgar altından uzaklaşamıyorsak biraz daha rüzgar üstüne doğru dümeni döndürebiliriz. Tamamen rüzgara göre bu kararı veriyoruz. Farklı hava şartlarında bu videoları çekeceğiz. Her hava şartına göre de bunu uygulamaya çalışacağız. Tabii ki de diğer bir olay da yanınızda olan tekneler. Rüzgar çok fazla sancaktan esmiyorsa eğer, biz bu koltuk halatı tuttuğunda tekne ayrılmak istediğimizde ve ileri verdiğimizde ne olacak? Yan tarafımız, sancak tarafımız boş olduğu için oraya doğru çok çekileceğiz bu sefer. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Etrafınızda tekne var mı, yok mu? Rüzgar nereden esiyor? Bunlara bakarak çıkacağız. Diğer bir olay da tonozumuzun iyice suyun altında olması ve pervanenin olduğu yerde olmaması gerekiyor. Pervane buranın aşağı tarafında, şu ön taraftan aşağıya doğru iniyor. Dolayısıyla teknenin arkasında o hizadan tonoz halatının gelmiyor olması önemli. Pervaneye takılabilir. Bunlara da dikkat ediyoruz. Motor çalıştırmadan önce denize bakabilirsiniz. Deniz çok kirli ise veya poşetler varsa bir bekleyebilirsiniz o poşetlerin geçmesini. Yine pervaneye takılmamasına dikkat edeceğiz. Konumuza tekrar dönüyorum hızlıca dağıtmadan. Rüzgar kafadan, pruvadan, ön taraftan geldiği için önce tonozumuzu çözeceğiz. Rüzgar altı veya rüzgar üstümüz, yani sancak veya iskele rüzgar altı rüzgar üstümüz yok şu anda. Ondan dolayı da kafadan çıkmamız lazım, çözmemiz lazım. İleri vitese taktık. Tekne duruyor. Ve ben öne doğru gidiyorum. Bakın gayet rahatım. Öne doğru gidiyorum. Burada. Giderken dikkat ediyorum herhangi bir yere takılmamaya ve yandaki telleri tutarak düşmemeye dikkat ediyorum. Ve bakın tonozumuzu burada el incesi kıyıdan tonozu almak için işe yarıyor ve kalın asıl tonoz halatımız. Güneyde de bir yere gittiğinizde size el incesini verdiklerinde asıl el incesini kesinlikle değil, kalın tonoz halatını bağlayacaksınız. Eğer tonoz halatın boyu yetmiyorsa aşağıda bir yerlerde bir düğüm olabilir, halka olabilir, kasa olabilir. Bakın aşağıda var. Oradan kendi bir halatınızı geçirerek buraya bağlayacaksınız. Bunun nedeni ince halat hiçbir zaman sizi tutmaz. Bu sadece yönlendirmek, kalın halata, tonoz halatına ulaşmak içindir. Gücü yetmez. Buna dikkat edelim.
Ve çözüyorum. Bakın 8 oldu. 8'de rahat bir şekilde tutabiliyorum. Çıkardım. Yavaş yavaş koyuverip denize atıyorum. Ön tarafta eğer ekibiniz varsa önemli. Ön tarafta tonozun battığından emin oluyoruz. Tonoz batmadan önce çıkmıyoruz. Altta pervaneye takılabiliriz. Ve unutmayın, yazın tonozlar kuru olduklarından dolayı suyu çekip batması lazım. Daha geç batarlar. Burada iyice bakıyoruz. Artık görünmemeye başladı. Tonozumuz battı diyebilir ön taraf veya kendiniz gördünüz. Artık arka tarafta işlemleri yapıp denize çıkabiliriz. Hadi arkaya geçelim. <coughs> Burada yine yanlardan tutunarak gidiyorum ve size yine arkamı döndüm ama teknede mecbur. Yapacak bir şey yok. <laughs> Buraya geldik. Marina'ya anons yapmıştık. Dediğim gibi şu anda kendiniz çıkış ve girişi ben gösteriyorum ama lütfen palamar ayrılırken ve yanaşırken çağırın. Bu işin bir artistliği yoktur. Sadece bilin nasıl olduğunu görün diye ben gösteriyorum bunu. Yoksa palamarı kesinlikle ve kesinlikle çağırın. Bu en azından bir sorun olduğunda sizi rahatlatır ve ortadan kaldırır. Evet, şimdi çözeceğiz. Bakın buradaki koltuk halatımızı çözdüm. 8'de duruyor. Halatı atmadan önce vitesi bir boşa aldım. Arkayı da kontrol ediyorum. Hemen çözdüm halatı. Denize de atabilirsiniz. Zamanınız varsa kıyıya da atabiliriz. Tekne geriye gidiyor. İleri vitese verdim. Burayı da çözüp kıyıya da atabilirsiniz. Denize de atabilirsiniz. Ve rahat bir şekilde şu anda çıkıyoruz. Niye arada boşa aldım? Eğer tek köşeden tekneyi çok fazla gerdirmiş olsa idik yan tarafımız boş. Dolayısıyla yan tarafa doğru gidecektik. Yanınızda bir tekne varsa bunu boşa almadan rahat tutabilirsiniz. Ve bakın dönüyoruz. Rüzgar üstü teknemiz teknenin orta kemer hattına veya direk hizasına geldiğinde dönmeye başlıyoruz. Ve yan teknelerin tonozlarına da dikkat ediyoruz. Herhangi bir takılma olmasın. Çünkü her teknenin tonoz açısı farklı olabilir. Daha yatay gelebilir tonozlar. Mümkün olduğunca onların uzağına doğru gidiyoruz. Ve teknede, daha doğrusu marinada adım atacak hız, yani ilerleyecek, dümen söz dinleyecek hızınızın olması yeterli. Şu anda ben çok fazla gaz verip çok hızlı gitmiyorum. Marinada çok hızlı gitmenize gerek yok. Teknede sadece bir hız olsun ve o dümeni söz dinlesin. Bizim için önemli olan bu. Ayrılmadan önce söylemeyi unuttum ama ben otomatik olarak bakmıştım.
Dümenin düz olduğuna dikkat edin. Dümen düz bir şekilde çıksın. Giren çıkan var mı diye kontrol ediyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Giren çıkan yok ve buradan rahat bir şekilde dönüyorum. Yine çıkışın orta hattını, kendimi güvende hissettiğim alan doğru alandır. Dolayısıyla orta hattı kullanarak buradan çıkıyoruz. Eğer karşıdan bir tekne gelirse trafik sağdan akar, yani sancaktan akar. O zaman biraz daha bu şekilde sancağa doğru yanaşmam lazım ki iskelemden diğer tekne girebilsin. Ama çok da fazla dibine geçmemem gerekiyor. Diğer teknelerin tonozları var. Diğer teknelerin tonozları ve sizin salma boyutunuza bağlı olarak buradan çıkabilirsiniz. Rüzgar çok fazla esip, kafadan esip hızınızı azaltabilir. O zaman bunu engellemek için, hızınızı korumak için biraz daha gerekirse böyle gaz verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Amaç ne? Hızlı gitmek değil, teknedeki hızı sağlamak. Ve marinadan geniş alanına doğru çıkmaya başlıyoruz. Şu anda ben gazı yine göstermek için vermiştim. Azalttım. Marinadan çıktıktan sonra istiyorsanız tekseniz otopilota alıp usturmaçalarınızı kaldırabilirsiniz. Yelken hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Evet. Marinadan ayrılma kısmımız arkadaşlar bu kadar. Hepiniz dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki seferde yanaşma yapacağız ve daha sonra denizde yelken yapacağız. Farklı günlerde farklı ayrılma yanaşma tekniklerinde konuşacağız. Her zaman unutmayın, rüzgara teknenize göre işin rengi değişiyor. Yanımızda tekne olmadığı için biraz daha zor. Rüzgar altında tekne olmazsa her şey daha zor. O yüzden palamarı çağırmayı unutmayın. Marinaya çıkarken bilgi vermeyi unutmayın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abonelikleri bekliyorum.